Sanki dünyada kağıt kalmamış gibi Kur'an-ı Kerim'in nüshasını kese kağıdı diye kullanıyor. Bu hepimizin suçu. Vakti zamanında biz Müslümanlar bunun gibi kafir insanların karşısında durup gerekli cezaları halk olarak verebilseydik olaylar bu dereceye gelmeyecekti. Bugün saçma sapan meseleler için kanun çıkartılabiliyor. Peygamberi salatu vesselam koruma yasası yok. Kur'an-ı Kerim'i koruma yasası yok. Allah'a küfür ediyorlar. Vatana küfür ediyorlar. Bunun gibi insanlar ellerini kollarını sallaya sallaya dışarıda geziyorlar. Ya siyasiler anlamak mümkün değil. L P G'liler, demek istediğimi anladınız. Onlar için neredeyse koruma yasası çıkacak. Adamlar burada milli değerlerimize, dini değerlerimize hakaret ediyorlar. Birkaç gün sonra dışarı çıkıyorlar. Yahu arkadaş, sen o koltuğa oturana kadar Kur'an-ı Kerim'e sarılırsın. Halk içinde abdest alır, namaz kılarsın camilerde. Koltuğa oturduktan sonra senin bütün her şeyin bitiyor kardeş. Ulan bu kitap benim kitabım da senin kitabın değil mi? Çıkartın artık piyasaya. Yeter, bıktık.